Shy Boys'un atı. Evet, Allah Allah. Lan göt kafalı, sen kime? Yan lan göt. Anam ölüyorum la. Oğlum. Bak PvP'nin de güzel değil. Sadece attığın şeylerle yapıyorsun kendini iyi oynuyormuş gibi. Merhaba arkadaşlar, ben Ayri arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Kit PvP arkadaşlar oynuyoruz. Daha fazla böyle Kit PvP istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan video beni paylaşmayı unutmayın. Ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aynı skinliyim. Kendi skinimle. Şimdi arkadaşlar ben mikrofonun pop filterını çıkardım. Çünkü arkadaşlar biraz ses almasını falan zorlaştırıyordum mikrofonun. O yüzden arkadaşlar ara sıra pat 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 diye sesleri duyabilirsiniz. Gayet normal ve hadi. Kit Dragon arkadaşlar en iyisi Kit. Bunlar arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. Şimdi bu arkadaşlar texture pack ile beraberim ve skinimiz evet çok ses pek fazla kişi yok serverda ve lag da yok, ne kadar güzel bir şey. Hop selamun aleyküm abi. Sizi bir yakayım ben. Oh yeah, bunu aldık. Bu arkadaşlar 37. seviye oldum, bayağı bir iyi. 220 211 kişi öldürmüşüm ve 92 kere ölmüşüm. Cidden bence bayağı iyi bir şey. Abi bu atın ne buradan işi var? Aha. Shy Boys'un atı. Evet, Allah Allah. Lan göt kafalı, sen kime? Yan lan göt. Anam ölüyorum la. Oğlum. Bak PvP'nin de güzel değil. Sadece attığın şeylerle yapıyorsun kendini iyi oynuyormuş gibi. Neyse abi biz bunu bir siktir atalım. Ya oğlum. Abi. Ya şöylelerinle iletişime girmeyin lan. Senin 60 canın var. Seni nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Bayağı bir kişi de var şurada. Tam bulunduğumuz yerde. Ah, aldık bunu. Oh my god, hatta level bile attık. Gel lan. Sen kendin istedin la. Şerefsiz Allah. Nana yemeden kaçalım arkadaşlar, canımızı da dolduralım tabi bir yerden. Kaçarken. Anam. Kimse yok, tamamdır. Ya abi şunları bir koysana bir güzelce. Give me my sword. <laughs> Nope. Bayağı burada da şu an taşa geçme muhabbeti falan oluyor. Abi ben sizi yaktım. Nasıl abi yakılma bir nasıl bir his? Ya sen yine olsun değil mi? Ya abi alacağım şimdi seni. Bir güzel sikerim bak böyle ha. Şöyle süperiz. Sen alayım ben. Allah alamayacağım abi. Abi tamam abi bak dedim sana. Ha, ana adam daha geliyor ya.
Ya bir siktir git kafamdan, başımdan ya. Şunu da koyalım bir. Al abi, yanacak, yanacağım. Ah, yan, yan. Yan, şimdi seni böyle öldüreceğim. Bunu mu istiyordun ha? Öl, ah, öl, öl. Bunu istiyordun değil mi? Bu arkadaşlar şu an hala double click'le vuruyorum. Bildiğimiz double click'le. I hate lag. Ben de. Adam lag'ı sevmiyormuş. Acaba kim seviyor? Bunlar bizi yine bir yakalım. Selamun aleyküm. Yan abi. Şöyle vura vura. Oh yeah. Yaka yaka vura vura aldık onu. Tamam, kimse gelmiyor. Şunlar bir yenilelim. Süperiz. Şimdiye kadar iyi gittik. 4 kişi öldürdük. Bug'mış, lag'mış, bir sürü şey var millete. Lan tam ölecektim. Join hardcore. Millet orada birbirine noob diyor. Oh. Ne yapayım? Noblaşmayın o kadar. İnsan da yok ha. Gelen yok, giden yok. Şuradan hoppala abi yan. Bekliyordum tam seni, sen geleceksin diye. Biraz yemek yiyelim ve dalalım yine. Siktim belanı ha. Allah, adam sağlam vuruyor. Adamsan yemek yeme lan. Erkeksen adam. Adamsan yemek yeme. Şerefsiz nasıl da kaçıyor. Gördünüz mü arkadaşlar bak. İşte bunlardan sakınacağınız. Bu arada bizim mantar güveç bitti galiba. Birazdan bitecek. Abi ne yapıyorsun orada? Sağ. Dur la. Yakarım seni böyle. Göt kafalı. Böh. Alacağım lan. Alacağım, intikamımı alacağım. Oh. Çok sağlam aldık arkadaşlar intikamı. Bundan sonra da bir de Egg Wars arkadaşlar çekeceğim. Az önce bir CSGO videosu çektim. Onu. Gel lan buraya. Aldım onu. Anam aldım dedim de alamadım. Galiba alacağım ama. Gel lan anam. Sikerim abi lagını. Lagmış bakmış. Bir sonra arkadaşlar alalım bir de. Oğlum ne yapıyorsunuz şurada? Aa arkadaşlar bu benim kardeşimin eski skin'i. Kardeşim arkadaşlar Tevfik eskiden bu skin'i kullanıyordu. Neyse. Kime ne? İnsan yok. Voş voş yazıyor alttan chatten. Gel lan.
Gel. Şöyle bir hapsedeceğim lan sen. Ah neyse. Arkadaşlar ben bir şey harcayayım videodayken tam. 7100 bilmem kaç coinsimiz var. Bunlarla acaba ne alsak? Gaz, görünmezlik. Evet abi, görünmezlik alan milleti trolleyelim. Evet. Şu an elimiz boş arkadaşlar. Bu elimizle insanlar bize göremiyor. Şöyle bir gidip millete ha böyle ana. Hack misin abi? Az siktir, adam burada. Görünmezken en iyisi. Seni bir alayım ben. Allah. Adamla şu an taşa geçiyoruz. Allah bana vuruyor. Ana adam geliyor la. Za. <laughs> Anam adam geldi, Allah vuruyor. Yardım edin. Abi adamları trollüyoruz böyle milleti. Gerçekten daha iyisi bu. Böyle 300 coins'i ver, dal abi. Gir milleti trolle. Şunu böyle alalım. Thank you, your server. Bilmem ne diyorlar. Okey. Arkadaşlar burada da bakın aşağıda pro yazıyor. 38. level ve pro'yuz. Süper. Millet nerede abi? Göremiyoruz. Ah şurada bir tane var. Görünmez de var. Aynı bizim gibi. Şunu alayım abi ben seni. Hoppala. Aldık mı lan? Oha bu arkadaşlar görünmezliğimiz sınırsızmış. Süper. Abi böyle milleti trolleyeceğiz. Şimdilik. Bayağı iyi milletle taşak geçiyoruz. Daha insan var mı abi? Serverda kimse kalmadı. Galiba. GG yazıyor. Ne GG'si lan? Benim rankım pro. Ben GG yazmıyorum da adam yazıyor. Bu arada onunkisi de 21 level. <gasps> Za. Ben bir GG yazayım.
Abi şu an bizde lag mı var? Galiba arkadaşlar şu an bizde lag var. Evet. Server'dan atacak. Evet attı. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz biraz kısa oldu ama neyse. Daha fazla arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan video beğeni paylaşmayı unutmayın. Yani şey videoları. Kit PvP. Daha fazla arkadaşlar istiyorsanız kanala abone olmayı, video beğeni paylaşmayı unutmayın. Bu arkadaşlar bayağı bir bu zamanlar yükselişe geçtik. Hepinize arkadaşlar teker teker teşekkür ediyorum. 28 aboneyiz. Daha dün 27 idik. <laughs> Bugün de bir geldi. Geçen gün arkadaşlar 27 aboneydik. Hatta 29'duk. Sonra 2 kişi abonelikten çıkmış aynı anda. Ve onlarla birlikte abonemiz 27'ye düştü. Şimdi arkadaşlar siz katıldınız. Böyle daha bir kişi katıldı. Umarım arkadaşlar yakında da 30 abone oluruz. Çünkü 30 abone bir özel ekipman vlogunu ben havaya atmadım tabii ki. Tam arkadaşlar 29 aboneydik. Dedim ki hadi abi tamam işte son daha bir kişi kaldı. Onda zaten de birkaç günde alırsın dedim. Böyle bir attım onu ama tabii ki de kimse gelmemiş. Ya, lanet olsun. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kanala arkadaşlar abone olun, video beğeni paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.